Burada da kimse yok, gelebilirsin. Yalnız kapı açık, bu normal mi?
Kilidi kırmışlar. Hayda. Ay şerefsizler.
Hırsız mı girmiş buraya?
Onun gibi bir şey.
Yani aradığı her neyse bulamamış. Yani bulmuş olsaydı bir yerde dururdu herhalde, bu kadar dağıtmazdı etraf.
Neyin peşindeyse artık.
Anneannenin ilaçlarını aramadığı kesin. Rapor burada.
Hay yaşa. Hadi çıkalım.
Nereye? Polise haber vermeyecek miyiz?
Yok, olan olmuş artık. Evde kimse olmadığını anlayınca ziynet eşyası aramışlar. Bulamayınca da kaçmışlar.
Hiçbir hırsız umduğunu bulamadı diye bu kadar kızmaz. Artık her kimse bibloları parçalayacak kadar çok sinirlenmiş. Sahi sen kimi kızdırdın bu kadar?
Bakıyorum bu konularda bayağı bir bilgi sahibisin.
Hı hı. Sadece bilgi sahibi değilim. Aynı zamanda tecrübe sahibiyim. Sende ona ait bir şey olmalı.
Onda da bana ait bir şey var. Son bir iyilik istesem.
E ödeşmiştik hani.
Bırak borçlu kalayım. Elbet yine ödeşiriz.
Ne istiyorsun?
Anneannemin ilaçları. Geçerken alır mısın?
E, alırım tabii de. Sen ne yapacaksın?
Bana ait olanı alacağım. Hoş bulduk Hakkı abi. Evimi dağıtmışsın. Yakıştıramadım sana. Ne aradığını söyleseydin yardımcı olurdum. Evet biliyorum paranı arıyorsun. Ama kusura bakma. Çaldırdım ben o parayı. Borcuma borç ekledim evet. Sen de haklısın. Ama beni bilirsin. Ben kimseye borçlu kalmayı sevmem. İlla ki öderdim yani borcumu. Ne vardı bu kadar insanı sık boğaz edecek? Ev dediğin insanın mahremidir. Öyle izinsiz girilmez. Ben çok kalmayacağım merak etme. Şu kasanı bir açsam.
Evet. Nerede bizim tapu? Tapu yok. Orada bunların şifreleri var. Yani güvenlik açısından daha iyi olur diyorlar da yine sen bilirsin tabii. E, tapu yok abi. Bunda mı gezdiriyorsun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki. Neymiş? Hayda. Ne arıyorduk? Ne bulduk? E, misafir umduğunu değil, bulduğunu yermiş. Hiç öyle bakma bana. İçimi acıtıyorsun. Herkes kısmetini yer be abi. Hem bak, misafir on kısmetle gelir, birini yer, dokuzunu bırakırmış. Ama bu sefer sen biriyle idare edeceksin artık. Şifreli kasaları bir düşün bence. Yani sen bilirsin. Kusura bakma tekrar. Hadi eyvallah.
Efendim? Öyle mi? İyi gönderin gelsin. Hoş geldin avukat.
Hoş bulduk.
Otursana.
Çok kalmayacağım ama oturayım. Oh. Dizlerim mahvetti beni. Artık bu bedeni taşımakta zorlanıyorlar. Ee, ne yaparsın, yaşlılık.
Ben senin gençliğini de biliyorum. Bildim bileli her şeyden şikayet edersin. Bir şey içer misin?
Yok, çok kalmayacağım zaten. Ama bir su alayım. Dilim damağım kurudu da.
Su gönderin odaya. Evet anlat bakalım avukat. Seni dinliyorum. Ne istiyorsun?
Seni özlemiş olamaz mıyım?
Bak her şeye inanırım da bir buna inanmam. Diyeceğim bir şey yoksa sen gelmezsin buraya.
Sağ ol kızım. Söyleyecek bir şeyim yok. Ama verecek bir şeyim var.
Nedir bu?
Sana ait şeyler var içinde. Malum yeni sahipleri yerleştiler konağa. Öyle haberin yokmuş gibi bakma bana. Ortalığı toplarken buldum bunları. Senin o hayatım dediğin şey işte bu sandığın içindekiler kadar. Daha da fazlasını bekleme benden.
O konağın benim hakkım olduğunu sen de en az benim kadar iyi biliyorsun değil mi avukat?
Her şeye aynı anda sahip olamazsın Tekin. Kendine çok güzel bir yol çizmişsin. Gördüğüm kadarıyla bu yolda da bir hayli ilerlemişsin. Bana sorarsan sana tavsiyem geçmişi geçmişte bırak.
Beni bu yola sen ittin.
Ben mi?
Evet sen.
Nasıl?
Babamın hayatını karartarak.
Ben hiç kimsenin hayatını karartmadım. Babam benden yardım istedi. Ben de elimden geldiğince yardım ettim. Bu kadar.
Babamın elindeki her şeyi kaybetmesine sen sebep oldun. Bunu bilerek yaptın. Saadet anneyle arası bozulsun diye uğraştın. Bizi o konaktan gönderene kadar da hiç durmadın. Şimdi hakkım olanı istiyorum diye benimle uğraşıyorsun. Yapma.
Senin hakkın olan o sandığın içindekiler kadar. Ha, hakkı demişken konağa gönderdiğin o itleri oradan uzak tut. İnsanları rahat bırak.
Benim haberim yok. Ben kimseyi rahatsız etmedim. Benim olanı işgal etmiş olsalar bile.
Ben orasını burasını bilmem. Bugün konağa gelmişler. Gece yarısına kadar burayı boşaltın diye tehdit etmişler. Eğer bununla bir ilgin yoksa için rahat olsun. Yok eğer o Hakkı denen iti sen yolladıysan polis senin de kapına dayanacaktır, haberin olsun. Sağlıcakla kal. Kapının yerini biliyorum.
Ulan sizin yapacağınız işe tüküreyim ben be. Aracı hazırla, çıkacağız hadi.